Şu anda sıvı temaslı olan göstergeyi test edeceğiz. Az önce denemiştik. Üç tane ledi yanmıyordu. Şimdi kontrolümüzü yapacağız yine. Devir saatimiz, göstergemiz, işaretleri, tüm ledleri, her şeyleri çalışıyor şu anda. Aktif vaziyette. Farlar açıldığı zaman kısıyor. Uzun kısa, sağ sinyal, sol sinyal. Hepsini tam anlamıyla görevini yapıyor şu anda. Sıkıntı kalmadı. İyi günlerde kullansınlar. Devir saati de düzgün çalışıyor. Hararet saati de düzgün. Gösterge olarak her şeyi çalışıyor. Şu anda her şey aktif. İyi günlerde kullansınlar.